Oyun listesi. Direkt böyle ulaşabiliyorsun. Direkt böyle ulaşabiliyorsun hem de. Hazırsanız okuyorum oyunları size. Ha, al. Yasaklı oyunlar bunlar. Lan size de gösterilmez ki bu şimdi. Bu da size gösterilmez ki. Hmm. Şimdi siz bunları alırsınız oynarsınız çünkü. Göstermek, göstermek ban sebebi değil de alır oynar birisi. Yaşı küçüktür sonra der ki bunu kimden gördün? P Queen'den gördüm, sonra git Cimer'e işin yoksa. Siz şikayet etmiyorsunuz da anneniz, kimisinin anası babası şikayet ediyor sonra gidip beni. Hatta şöyle söyleyeyim, hatta şöyle söyleyeyim. Yani kimisi bildiğin ciddi ciddi yani böyle bir kelimesini yakalayayım, bir şeyini yakalayayım da Cimer'e şikayet edeyim diye bir tarafını yırtıyor. O yüzden göstermeyeceğim. Hayır göstermeyeceğim. Gidin kendiniz yazın bakın. Ya ama size şöyle söyleyeyim, çok iğrenç oyunlar var gerçekten yapılmış olan. Korkunç oyunlar var yani. Aa bu ne ya? Dört gün samanlıkta saklandıktan sonra bulunan adam küstüm ve saklandım. Bolu'nun Mudurnu ilçesinde dört günden bu yana kayıp olan Y T kırk sekiz, AFAD, jandarma ve köylülerin yaptığı aramalara rağmen bulunamadı. Sabah köy çeşmesinden su içerken görülen Y T, ailesiyle tartıştığını, evdekilere küstüğü için dört gün boyunca samanlıkta saklandığını, arama çalışmalarını pencereden izlediğini söyledi. Mudurnu Çavuşlar Çiftliği köyünde oturan evli ve dört çocuk babası Y T, cumartesi günü kayboldu. Ailesiyle tartışmasının ardından ortadan kaybolan Y T'yi merak eden yakınları jandarmaya durumu bildirdi. İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü ve jandarma ekiplerinin yanı sıra köylerin de katıldığı çalışma ile Y T köyde ve çevresinde arandı. Müthiş. Müthiş. Bu arada yabancı sitelerde de Türkiye'den var bacım. Bilgin olsun. Ben sana bilgiyi vermiş olayım. Sugar Daddy arıyorum. Yabancı siteler var. Ama bunun için ama Türkiye'de yok. Nereden bulabilirim? Nasıl bulabiliriz? Olgun alt tire adam. İstanbul'da mısın? Oo süper. Senin yaşında sen gibi bir partnerim olsa, güzel ve seksi ise, olgun <laughs> diyorsa hediyelere boğarım. Baş tacı yaparım. Hayatında böyle mutluluk yaşamamış olursun. Her istediğini alırım, şımartırım onu. Hiç kimseye hiçbir şeye ihtiyacı kalmaz.
I'm a young lady taking donations. C E O might take me on trips. Pack a suit, might have a few ships.
Love a waitress chasing them tips, but I'm an escort counting his chips. Got a lot, bitch. On a yacht, bitch. In the tropics. He love me, he give me all his money. That Gucci Prada comfy, my sugar daddy. Uh, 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 uh. He love me, he put no one above me. These bitches wanna judge me, but I don't care. Uh, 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 uh. Yeah, yeah, yeah. Other girls hang around for some cheap wine. Used to think I was down, but I do mine. It's
Ya bir kere seksi. <laughs> Allah kahretmesin ya. Öf! Hı, kapat şunu. Sinirlerim bozuldu. Masum çocuk otuz dört. Buradan çıkar emin ol. İnşallah. Sen şartlarını belirt bence önce. Nasıl yani? Arzu ettiğin yaş aralığını belirt. Varsa başka şartların onları belirt falan işte. Çünkü kimileri sadece cinsellik olmadan sahiplenilme içgüdüsü isterken kimileri seks de istiyor falan. Sen biliyorsun bu işi. Bu arada <laughs> senin yaş kaç? yirmi iki yaşındayım. Çok da küçük değil mi? Hı? yirmi iki yaşında çok da küçük değil mi? Polis! Polis! Çetemizdeki polisler! Aa! Bu ne abi? Çok da küçük değilmişsin aslında. Hmm. Ama Sugar Daddy'nin yanında küçük kız rolü oynamayı seviyorsun demek ki. Hmm. Evet. <laughs> Ama maddi olayı da var tabii. <laughs> Can alıcı noktası. Hmm. Yani cezbediyor. <laughs> Kime etmez ki? Hmm. Seni sevdim. <laughs> Eyvallah. Hmm. Oğlum masum çocuk. Bir şey söyleyeceğim. Masum çocuk neden böyle? <laughs> Allah'ım. Sugar Mommy de fena olmazdı. Her mami şeker değil midir zaten? Aa. İşte bu çok iyi. Bak bu çok iyi. on dokuz yaşındayım. Kadınlar beni takip. İstanbul ben.
<laughs> Yani adam artık ne yaparken yazdıysa. <laughs> Sitemizde ne? <laughs> Nefesim kesildi. Böyle güzel işte kaldı mı be böyle kibar insanlara? Şu naifliğe bakar mısınız? Şu kibarlığa bakar mısınız ya? Nerede kaldı böyle iyi insanlara? Sitemizden edinebilirsin. Bol seks. <laughs> Eskiden, eskiden Anadolu irfanında, eskiden Anadolu irfanında işte böyleydi. Bir insan seks eylemeye gidiyor ise onun arkasından bol seksler denirdi. Ama şimdi hiç. Şimdi nerede? Şimdi nerede? <laughs> Bir dakika, gülmeden okuyacağım bunu. <clears throat> Sitemizden edinebilirsin. Bol seksler. <laughs> Bol kazançlar. Ay. Aa. Prenses ben de olabilirim. Ben yakisikliyim. Şeker dedi. Seker dedi. Var, sadece sen bilmiyorsun ve doğru yerdesin, öyle mi? Evet, arayışın sürüyorsa tabii. <laughs> Ya sanki bana, sanki bana insanlığın hayat amacını arıyor ya. Evet, arayışı sürüyorsa tabii ki. Ciddi genç seksen altı demiş ki, hmm, ta kendisi karşında. İstersen konuşalım. Konuşalım gizliden cık. Çıktım. Yazdın mı? O da ne? Ne bu? Bilemedim. Öf. Aa. Oğlum bu ne ya? Ya bu ne? Ay çıldıracağım.
Buyur. Altına gelip buyur yazmışlar ya. Öf. Kızım bir sugar daddy ile evleneceğini söylüyor. Lütfen yardım edin.